Uf, kaslara bak. Ben bir vücut geliştirmecisiyim. Ama bugün bunu sadece gerçek hayatta yapmayacağım. Oyunda da yapacağım. Ama oyunda vücut geliştirmeyi biraz daha farklı yapacağım. Çünkü adamın mesela memeler bu kadar olacak. Bunun gibi değişik vücut geliştirme fikirleri var aklımda. Bunu uygulayacağım. Ben içiyorum. Sen beğeniyorsun. Başlıyoruz. Evet, bu gördüğünüz zarganak böyle kemikten oluşan herif biziz. Buna benzeyen sevmediğim bir eleman var zaten. Onun için bu adamı benim çok kaslı yapmam lazım. İlk olarak vücut rengini ayarlıyoruz ama pembe renkli bir ten kimde var? Uzaylı falan herhalde. Neyse, ben klasik olanı seçeceğim. Şimdi burada başlangıç olarak bazı şeyler var. Biz vitamin basalım bu adama. Kocaman bir şey olsun. İsmini de Zargana'yı kaslandırıyorum. Herifin ismini de bu koydum. Şimdi birinci sezondayken herifimizi kaslandırmamız lazım. Buraya getirdik. Bak bak bak, herkes kaslı. Herkes şov yapıyor. Adamın kaslara bak. Oh. Oyunun mantığı şöyle ilerliyor. Oyunda kartlar var. Kazanmak için ihtiyacımız olan minimum kazançlara ulaşmamız gerekiyor. Ve diyor ki çalışırken yorulursunuz. Kendinizi aşırı yorarsanız daha sonrasında böyle kendinizi geliştiremezsiniz falan diyor. Şimdi burada gördüğünüz üzere şu an sıfır. Tüm depolarımız sıfır. İşte bacaklar, kollar falan filan. Şimdi vitamin B basarsan yarın stamina kazanırsın 2 tane diyor. Bize 3 tane bundan verecek, 6 tane de yorgunluk verecek. Bir tane şundan bastım. Bak gördünüz mü, hafif bir büyüme oldu şöyle. Bak memişler bir sallanıyor, hafif büyüdü. Hala bir şeyler çalışabiliriz. Biraz yorgunluğumuz birikti. Ama bacak çalıştık. Twerk atıyor sapık eleman seni. Ve kettlebell çalışalım. Bak büyüyoruz. Yavaş yavaş karakterimiz büyüyor. Zargana'da fena bir şey yapacağım ben bunu. Şimdi bundan sonra çalışırsan yorgunluk olarak bilinecek. Bu sıfırlardan devam edebiliriz. Kettlebell'dan devam et bakayım sen. Gördünüz mü? Bir alt taraf bir üst taraf bir garip oldu. Hala çalışabilirim. Tamam, yorgunluğu fullledik. 2 gün boyunca çalışamayacaksın dedi bana. Günü bitirelim. Ben bir kol çalışayım. Şu kolları bir büyütmemiz lazım senin. Bak memişler sallanıyor burada. Üst vücut basmak istiyorum. Yine yorulduk. Bizim adam çabuk yoruluyor. Tamam, günü bitirdik. Tekrardan diğer güne geldik. Şimdi ben enerji içeceği içip biraz stamina falan kazanmak istiyorum. Biraz yorgunluk minik arttırdı ama stamina kazandırıyor bize. Stamina da daha fazla çalışmamızı sağlıyor. Şimdi sırtı da büyütebiliriz ha. Oh, fokuslanalım. Oh, kafa büyüdü. Kafaya odaklandık. Tamam, sonraki güne geç. Çok kasmadım adamı. Bir vitamin bir basalım sana. Tamam, stamina kazandın. Böyle spastik spastik hareketler yapıyor ama üst taraf fark ettiyseniz bir şekillenmeye başladı. Fokus. Bunun kafayı büyüteceğim ben böyle gide gide. Şu kafaya bak, şu şebeleğine koydum. Diğer güne geldik. Şimdi buradan yine basmalara devam ediyoruz. Ben bir enerji içeceği falan içeceğim. Biraz yorgunluk azaltalım. Sırt bas abi. Senin sırt çok kötü. Ah bak, halka dönüşüyorsun yavaş yavaş. Gördünüz mü? Eleman fena büyüyor şu anda. Karın kası falan da çalıştıralım sana. Of of, fena büyüdü. Ama senin vücudun şu an çok kötü görünüyor. Çok orantısız bir vücut oldu. Böyle çalışılmaması lazım. Ama ben bu adamı zaten absürt çalıştıracağım. Kollara basma. Günü bitir. Bakalım. Oo, birinci olduk. İşte bu.
Kol kas çalışmadığımız için, sadece şu taraf çalıştırdığımız için çok garip duruyor. Ödüllerimizi alalım. Bu da pozlama koçuymuş. Hani biz böyle falan yapıyoruz ya gösteriye çıktığımızda. Onun pozlarını öğretecekmiş. Hadi yeni pozları öğrenelim. Şimdi shop'tan yine bir şeyler alabiliriz. Ben paranın hepsini az önce pozlamaya harcadım. Onun için şimdi çalışmalara devam edeceğiz. Evet, hafta 2. Şimdi benim odaklanmak istediğim yer üst vücut. Bakalım. Oo, bayağı giga chat gibi adam var burada. Bunu geçmem lazımmış benim. Diyor ki bu adamın gücü 72. Senin 72 geçmen lazım diyor. Hallederiz. Üst vücuda bir abanacağım, bu eleman neye uğradığını şaşıracak. Of of of, memişlere bak, memişlere. O memeler niye öyle o memeler? Ama harbiden çok garip bir fizik olmaya başladı şu an. Sonraki güne geçelim. Bir tane daha yap. Oo maşallah maşallah. Bizim karın şişi en ileriye kadar gidecek herhalde böyle böyle. Bir de sırt bas ya, arka tarafta büyüsün biraz. Aferin aferin. Çok kötü duruyoruz. 59'uz şu an. En iyi kart kombinasyonu ile yaparız. Stamina kazanmam lazım. Chest bastırmıyor yük bineceği için ama enerjici içebiliriz. Tamam, şimdi basalım. Oh, tam 72 olduk bile. Ama bu fizik ne? Bu ne? Bu ne? Bak bugünü bitir. Zaten normalde yarışmayı yendik şu anda. Bu da koşu koç ama biz şu an koşu yapacak paraya sahip bile değiliz. Tabii ki üst taraf. Aynen aynen aynen. Böyle çıkacaksın yarışmalara. Bir tane şundan içiyorsun enerji kazanmak için. Bir tane vitamin veriyoruz sana. Şimdi sırt basıyorsun bir tane. Of, aman Allah'ım. İğrenç görünüyor. Kafanı da büyüt. Biraz da kafası büyüsün. Uzaylıya döndü. Bildiğin şu an bu uzaylı ama yani o memeler ne öyle? Bak üstünde bir şeyler sarkıyor. Terliyor lan herhalde bu. Tamam, bugünü bitirelim. Üst taraftan devam. Üst tarafı ben asla bırakmayacağım. Sadece üst taraf çalışacağım. Lan kollarını gösteremiyorsun bile, gösteremiyorsun. Vitamin bas, stamina lazım. Bugünü bitir. Baksana şuna. Şu vücuda bak. Diğerlerinin yanında hayvan gibi kaldık. Atlet matlet olmayalım biz. Bizim adam büyüsün, üst taraflara basalım biz biraz daha. Ve şurada acı hissetme kartını satın aldım. Onu bir denemek istiyorum, merak ettim. Hafta 3'e geçtik. Hafta 3'e bakalım bir neler çalışalım. Üst vücut. Oo, ben zaten bunlardan güçlüyüm ki. Ben bu elemandan daha kaslıyım. 126 yaparız. Çok kolay. Öncelikle vitamini basıyorsun. Enerji içeceğini içiyorsun. Sonraki güne geçiyorsun. Şimdi üst vücut çalışıyorsun. Oo maşallah. Bir de arka çalıştıralım sana. Oha oha, şuna bak, şuna bak, oha. Dünyanın en kötü vücudu. O bacaklar nasıl taşıyor vücudu? Bir tur daha üst vücut. Aynen. Aynen aynen, şuna bak. İnanılmaz garip bir şeye dönüştü şu anda. Sonraki güne geçtik. Üst taraf çalışacağız tabii ki. Şöyle bir chest basalım. Bastırmıyorsan vitamin basarım ben de. Ve şimdi bir daha çalış. Çok kötü oldu. Daha da büyüteceğim. Büyütebileceğim en büyük büyüklüğe ulaştıracağım. Sana ben şimdi bir tane daha üst vücut çalıştırayım. Kas falan da değil yani. Artık bu memeler 10.000 tane kafadan oluşuyor. Şu kafanın büyüklüğü zaten bunların yanında yok. Bizim bu adamı geçmemiz az kalmış. Bir tane de sırt basalım. Geçtik. Evet, sırtı da bastık. Fena bir şey oldu sırt. Bir tane içecek içirelim sana. Tamam, bunlara basmak istemiyorum. Bunu da satın alamıyoruz zaten. Geç. Chest'ten devam.
Daha ne kadar büyüyebilir ya? Daha salonu kaplayacağız. Şimdi acıyı hissetme kartını kullanıyorum. Bu benim satın aldığım bir kart. Bununla beraber vitamin basacağım. Sonraki gün abi adamlardan 2 tane falan oluyorsunuz zaten. Anne kurabiyeleri diyor. Hadi verelim şu pozu. Bu da yeni pozmuş. Double kart alıyorum. O daha fazla basmamızı sağlayacak. Bir de şundan alalım, tamam. Şimdi son haftaya geçiyoruz. Ben zaten yandaki rakipten daha büyüğüm. Daha ne yapmamı istiyorsun? Ama bu adamın kollar da fena olmuş ha. Şu ben bu göbekle ne yapıyor bak, hareketlere bak. Fena bir kilo almışız öyle söylüyor bize. Buna bastırmıyor musun? Ben basarım. Bas, sırt bas. Çalış abi, üst vücut devam. Bir tane içecek içiyorsun. Bir tane vitamin alıyorsun. Bir tane de bundan kullanıyorsun. Şimdi kafanı büyüt biraz. Kollar bilerek çalışmıyor. Kollar yok olsun yani, orada gözükmesin. Çalış abi. Oh, bir tane sırt çalış, hadi geçelim o adamı. O adamı bizim geçmemiz lazım. Şimdi acıyı hisset dedim. Şundan çalışalım. En azından kazanmaya çalışıyorum şu an. Hadi bir gün daha verin bana, tamam. Evet geçtik, tamam. Hepsini denk getirdim. Tüm özellikleri bastım. Biraz beynimiz de çalıştı herhalde. Yeter. Günü yönü kapat yeter. Ve yine kazandık. Hiç şaşırtmıyoruz. Yanındaki elemanlar da zaten uzaylı gibi. Biz şu memelerle, şu kollarla, bak kolu nasıl kaldırabilirsin sen? O kadar ağırlık ver, o kolu nasıl kaldırabiliyorsun? O da mucize zaten. Evet, şundan alalım kart olarak da. Şimdi bir poz seç diyor bana. Memelerin gücü adına diyeceğim. Bunu seçtim. Demir sırt diyor burada. Demir sırtı bir alalım, merak ettim. Standart paketten de bir alalım, merak ettim bunların ne olduğunu. O daha devam ettireceğiz bizim karakteri. Oo, kollara bastıracağız. Oha, biz havada uçuyoruz şu an. Bizim karakter havada uçuyor. Bunu yenerim ki ben. Bunda bir şey yok. Ayaklar nerede ayaklar? Ayaklar yok lan adamın. Bağdaş falan kuruyor herhalde havada. <laughs> Bizim adamın ayaklar yok. Bu ne? Iron Back. Demir sırtı bastım. Sırtı büyütelim biraz da memelerle orantılayalım. Üst vücuda tabii ki basıyoruz. Bacaklar yok. Bacaklar yok. Çok garip bir yaratığa dönüştün sen ya. Bacak bastım sana. Sonraki güne geçelim. Şundan abi. Tüm kas gruplarından çalıştırıyor. Ona bastım. Sırt çalışacağız ama sırt çalıştırmıyor. Şuna basarsam yine çalıştırmıyor. Vitamin falan her şeyi bastım. Her şeyi bastım şu an. Twerk yap. Kol, mol her şeyden bas. Hadi daha var, birkaç günün var senin, yaparsın. Sanki geçemeyeceğiz gibi. Zorla tüm kartlara, tüm tuşlara basıyorum. Hadi ucundan mı? Hayır. Hayır. Hayır, geçemedik. Arkadaki adamın göt ne lan öyle. Bu sefer de popoyu büyüteceğim. Ben ekstrem spor yapmak istiyorum çünkü. Koca popo bizim lakabımız. O koca popolar büyüyecek. Twerk'ümüzü atalım. Beynine odaklan. O beynini güçlendir. Bunlardan basıyoruz şimdi. O kettlebell'lerle iyi büyüteceğiz popoyu. Sonraki güne geç. Bir enerji içeceği iç. Bacak önemli. Bacak. Kafanı biraz güzelleştir. Tamam, kettlebell. Kafayı iyi yapmamız lazım ki daha fazla popo büyüyor şu an. Heyecanlandım. Twerk'ünü attım mı? Attım. Bak diğerleri hazır, hemen geri veriyor. Fokus, odaklan. Beynini odakla buna. Tamam. Ben bu bölümü geçtim şu an. Şu karın bölgesini çalıştırmak şarttı. Kettlebell yapacağız. Baksana şu popoya. Enerji içirelim. Bugünü böyle tamamladık. Kreatin alalım. Yoga alalım. Yeter bize. Bacak kısmına odaklanmak istediğimi söyledim. Bu elemanla geçeriz. Böyle şişkin durduğuna bakmayın. Twerk attık. Kreatin kullandık. Kol bastık bir tane. Sonraki güne geç. Odaklan. Kafanı güzelleştir. Yoga yap. Kettlebell'lerden devam. Sonraki güne geç. Güzel geliştirmemiz lazım kendimizi. Tamam, güzel bir şey bastım oradan. İdare etmesi için bugünü. Üst vücut. Of, sırt bastım.
Kol, kettlebell, bas kettlebell'ler biraz orantılı yapmamızı istiyor. Şöyle üst vücutlara falan bas. Tamam geçtik. Ucundan kurtardım. Popoyu büyütüyorum fark ettiyseniz. Bak bak bak. Bunları geçeriz demiştim. Bunlar çok zor değiller zaten. Şimdi squat aldım buradan bir tane. Fokus alalım ama bizim eleman fokuslanamıyor. Üst vücuda odaklandı. Oha bu adamdaki göt de yani göt. Bunu sağlam geçmem lazım. Karın kası bastıralım sana. Şu memeler bir büyüsün. Beynini topla. Sonraki güne geç. Bas şimdi şu kartı kullanalım. Twerk'ünü at. Kettlebell'lerini bas. Bacak çalışıyorsun. Beynini odakla. Kettlebell yap. Tamam geç. Hadi başaracağız. Üst vücut. Bacak. Odaklan. Bak geçemedik ya. Ha, bu sefer normal yapmaya çalışacağım her şeyi. Giga chat yapacağım bu sefer. Yani gerçekten düzgün. Her şeyim orantılı, güzel duracak. Mesela bu zargana kolları basmamış. Ben kolları da her şeyi düzgün basacağım. Önce bir karın kası şart böyle durumlarda. Bir tane enerjici içip üst tarafları biraz güçlendirmemiz önemli. Sonraki güne geçiyoruz. Şimdi bir tane bacak bas. Çünkü o eksik kaldı fark ettiyseniz. Bir tane kol bas. Kolların çok küçük. Kollarını ben seni büyütmek istiyorum bu sefer. Twerk attıralım sana. Enerjici içirdik. Bir tane de kettlebell attım mı kendine gelirsin. Tamam geçtik, bu kadar basit. Geç şimdi sonraki güne. Bunlardan alalım mı? Alalım bir, merak ettim. Steroid basacağım adama. Hayvan gibi büyütecek. Steroid bu arada asla gerçekte yapmayın. Yaptırmayın da gerek yok. Çünkü vücudunuzun içinden geçen bir şey. Kısa süreli sadece vücudunuzun güzel durmasını sağlar ama uzun vadede içinden geçer vücudun. Twerk attıralım, şu popo biraz büyüsün. Üst taraflara bas. Üst taraflar önemli. Üst taraflardan çok etkileniyorlar. Enerjici içtin. Beynini topladın. Sonraki güne geç. Steroid'i bas. Bak şimdi her şey iki katına. Her şey iki katına. Bastık mesela buna. Gördünüz mü? Kollar fena büyüyor şu an. Biraz kettlebell yaptırdık. Vitamin bastım sana sonraki gün için. Üst vücut bas. Chest bas, tamam geçtik. Üst taraf bastığımızdan geçirdi bizi. Bacak, kettlebell, bundan ve vitamin. Tamam. Film teklifi geldi, onu da yapalım. Belgesel falan çekecekler bize. Şu an çok kötü durmuyor. Zaten büyümemizi istiyorlar mecburen yarışmalarda birinci olmamız için. Bunlardan satın aldım. Kol basmak istiyorum, bunlardan satın alıp. Tamam. Üçüncü güne geçtik. Şimdi biraz kol çalışmak istediğimi söyledim bu sefer. Bu adamın kollar geçilir. Hatta aynıyım neredeyse adamla. İnanılmaz da güçlü değilmiş bu eleman. Şimdi steroid'i basıyorsun abicim. Şundan bir tane içiyorsun. Bacak. Şu bacakları büyüt. Twerk'ünü at. Al şunları. Oh! Oo, gördün mü steroidin etkisini? 141'e çıkardı bir anda. Bunları da alalım. Direkt geçtim bunu da. Tek attım. Bize yine güç falan veren bir şey aldım. Oha! Oha, sen ne yaptın? O bacaklar ne? Sadece bacak çalışmış eleman. Ben de sadece üst vücut çalıştım. Üst vücuda bir tane bastık. Kollara bastık. Bundan bas. Ne oluyor lan yerde, ne yapıyorsun? Kalk kalk kalk, daha çalışacaksın. Aferin. Steroid'i basacağım şimdi sana, ben kendine geleceğim. Ah, gördünüz mü? Hayvan gibi yaptım elemanı. Tamam, şundan da alalım. Her şeyden alıyoruz. Bizim kollar fena. Ben biraz kol basasım gelmişti. Ya bak yanındakinin bacaklara bak, kıskanarak baktı bize. Kudur ağla. Kudurun çatlayın. Şunlardan da alalım standart paketlerden. Pozlama seçmemizi istiyor.
Bak bu güzel durur bizde ya. Şu kollarıma kaslarıma bak duruşu. Ben yine kollara abanacağım. Yandaki eleman ne yapmış? Yine bacak falan çalışmışlar. Bunları geçeriz. Bunlar tak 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 tokatlanır. Zaten geçmek üzereyiz. Bir tane şundan basıyorsun. Bir tane şundan basıyorsun. Beynini topluyorsun. Bacaklara çok yük bindi. Steroid'i bas, üst vücut. Bas abi kollara. Kollar iyi gitti. Kol çalışacağız çünkü. Bir tane şundan, bir tane şundan. Bas. Enerji. Sonraki gün geçtik, evet. Bunları da bas. Abi ne yapıyor bizim adam yerlerde, bak vücudu görüyorsunuz değil mi? Oha, o memeler ne lan öyle. Göt de büyüdü bu sefer. Bizim eleman fena bir şey oldu ha. Annene yardım et, hemen annemize yardım edelim. Onu da yaptık. Tamam, şu an çok fena Hulk gibi bir şey oldum. Şundan alalım. Devam edelim. Bu sefer bacak çalışmak istiyorum. Biraz bacak çalışalım. Kollarımız zaten kocaman oldu. Biraz bacak çalışırsak bu elemanı da geçeriz. Zaten geçmek üzereyiz. Bas şuna. Geçtik gibi. Sonraki gün geçiyoruz. Steroid'i bas. Şimdi ben sana bir sırt kası yapacağım. Karın kasları fena oldu zaten. Geçtik bunu. Tamam, bunu da kabul ettik. Paraları topladık. Her şeyden aldım. Her şeyden öğretiyorum karaktere. Bacaklara çalışmaya devam. Baksana bu eleman. Oo, bu eleman üst vücut fena. Ama kol çalışmamış. Bizim kollarımız da var. Biz bunu döveriz. Şimdi steroidini hazırla kardeşim sen. Şu kolları bir büyüt. Büyüt şu kolları. Hayvan gibi bir kol yap. Bizim adamın kafası minnacık kaldı zaten vücudun yanında. Şu bacaklara çalıştık. Geçmemiz lazım. Şimdi twerk at bir tane. Şundan. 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 Evet geçtik, tamam. Komboları yaptım. Bizim adam uçuyor mu şu an? Ne oluyor lan? Ne yapıyorsun sen? Değişik değişik hareketler yapıyor. Tamam, bunu da geçtik. Oo fenayız ha. Biz deviz şu an. Baya heykelimiz yapılsa maşallah AVM'ye kadar heykelimiz olacak. Evet. Kol makinesinden aldım. Upgrade. Upgrade diyelim. Kollarımızı güçlendirdim. Şimdi final boss'u. Oo. Herkülmüş zaten bunun ismi. Elemana baksana, memeleriyle milleti öldürür bu. Steroidini hazırla. Maksimum popo bastım. Sonraki güne geç. Tek atıyoruz. Aynen. 548 bekle. Daha bitmedi, devam. Beynini biraz güçlendir. Sanki bizim eleman zorlanacak gibi bu sefer. Bas buna. Geçemedik ama bizim zaten eleman kaplıyor. Ekranı kaplıyor bizim eleman direkt. Rekorumuzu kırdık. Ama ben sonuçta heykel gibi bir adam yaptım. Bu oyunda böyle spastik değişik bir oyundu. Vücut geliştirme oyunları arasındaki böyle en garip oyunlardan bir tanesiydi o kesin. Buradaki kartlardan da diğer videolara gitmeyi unutmayın. Siz Kayzer ailesisiniz. Sonraki videolarda görüşürüz. Videoyu beğenmediyseniz beğenmeyi unutmayın. Teşekkür ederim. Seviliyorsunuz. Hoşçakalın. Bay bay.